Bu meydandaki açıklamalarımızın 4. yılını bitirdiğini ve 5. yıla girdiğimizi, yani 48 aydır bu açıklamalarımızı sürdürüyoruz. 4 yıldan beri her ay bu meydanda, kışta, yağmurda, karda, sıcakta yeni bir sivil anayasanın derhal çıkartılması ve nasıl olması gerektiği konusunda basın açıklamaları yaptık. Türkiye darbe anayasası ile yönetilmeyi hak etmiyor. Artık herkes yeni bir anayasa çıkmasını istiyor. Fakat bu konuda hükümetin tutumundan dolayı umutsuzluğa kapılıyor. Uzlaşmasız Anayasa Komisyonu, Uzlaşma Komisyonu feshini çok olumlu buluyor ve bu hükümeti bu konuda ağır davranmaktan vazgeçip derhal bu işi bitirmeye davet ediyoruz. Sağlıkta, ulaşımda, iletişimde büyük başarılara imza atmış bu hükümetin anayasa konusundaki bu beceriksizliğini anlayamıyoruz. Toplumsal bir barışın sağlanması için şu an olduğu gibi sadece belli bir kesime değil, her kesime hitap edecek bir anayasa hazırlanıp halka sunulmalıdır. Yargı ve emniyetin içindeki bir takım odakların 17 Aralık'ta başlattığı darbe girişimini dış güçlerin güdümünde Türkiye'deki demokratik rejime bir müdahale olarak görüyoruz. Mısır'da da hükümet halk desteğiyle gelmişti. Amerika ve İsrail'in entrikalarıyla bir günde gitti. AK Parti halk desteğine güveniyor. Fakat şunu gördük ki bu kirli senaryoları yönetenler istediğiniz kadar arkanızda halk desteği olsun sizleri bir anda götürebilir. Darbe ile gelecek başka bir anlayışın sahiplerinden demokratik anayasa yapması beklenemez. Hükümet elini çabuk tutmalı ve yeni anayasa yapımını bir an önce bitirmelidir. Kocaeli Sivil Anayasa Platformu olarak hükümetten özellikle talep ediyoruz. Yeni çıkartacağınız anayasada konacak kanunlarla yargı, askeri, emniyet güçlerinin geçmişte veya bugün olduğu gibi darbe yapmasının önüne geçecek maddeler kesinlikle olmalıdır. Bağımsız yargı naraları atanlar halkın %1'i temsil etmezken ellerine geçirdikleri makamlarla halkın seçtiklerine ayar çekmeye kalkıyor. İstedikleri olmazsa bu makamları kullanarak oyla gelmiş insanları yargı darbeleriyle götürmeye kalkıyor. Bu antidemokratik darbeci tavır asla kabul edilemez.
Bir de utanmadan halkın karşısına çıkıp bağımsız yargıdan, bu işlerle hiçbir bağlarının olmadığından dem vuruyorlar. Artık halkı aptal yerine koymayı bırakın. Hırsızlık ve yolsuzluk kabul edilemez. Ama darbecilik asla kabul edilemez. Halkın özgür iradesini dış güçlerin talepleri doğrultusunda ellerindeki imkanları kullanarak seçilmiş meşru iktidarı götürmeye kalkanlar vatana ve halka ihanet içindedirler. Yeni anayasada alınacak önlemlerle dış güçlerin maşalarının halkın seçtiklerine ayar vermesinin önüne geçilmelidir. Partiler aldıkları oy oranlarına göre Anayasa Mahkemesi, HSYK, Danıştay, Yargıtay, Sayıştay gibi kurumlarda mutlaka temsil edilmelidir. Yoksa bu ülke yargıçlar cuntasının eline bırakılacaksa halkın meclisinde alınan kararlar buralarda dönüp yok hükmünde olacaksa biz halk olarak neden milletvekillerini seçiyoruz? Seçimlerde bu yargı kurumlarının üyelerini seçelim. Bizim seçtiklerimiz aldığı kararlar buralarda bulunanların oylarıyla hiç hükmünde olacaksa meclisin ne işlevi kalıyor? Bağımsız yargıdan, hükümeti denetlemekten bahsedenler şunu kafalarına iyice soksunlar. Demokrasilerde seçilenleri denetleme makamı siz değilsiniz. Halk olarak biziz ve bunu seçim zamanı sandıkta yaparız. Halk yoksa bir grup mezhep, cemaat buraları işgal etsin, halkın meclisi ne karar verirse versin buralardan dönsün, düğmeye basıldığı zaman da yıllarca bekledikleri dosyaları ortaya çıkartıp bir anda ülkenin ekonomisini felç etsin. Bu asla ve asla kabul edilebilecek bir olay değildir. Organize gruplara sesleniyoruz. Halk olarak buna prim vermeyeceğiz. Hırsızların takipçisi olacağız. Onlarınki adi bir suç fakat sizin yaptığınız da çok daha nitelikli organize bir suçtur. Sizin de takipçiniz olacağız. Darbelerinize, devlet içinde paralel yapılar oluşturmanıza susmayacağız. Sizi ve dış güçleri uyarıyoruz. Bu halk yedi düvele kafa tutmuştur. Türkiye Mısır'a benzemez. Halkın gücünü sınamaya kalkmayın. Teşekkür ederim.